Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi yavaş yavaş yazılılar başlıyor. Biz de sizler için harika bir yazılı çalışması hazırladık. Bu videoda birinci yazılı sınavımızda karşınıza çıkabilecek sorulara yer verdik. Hadi gelin hiç vakit kaybetmeden hemen yazılı çalışmamıza hızlı bir şekilde başlayalım. Birinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Allah'ın varlığını haber verdiği varlıklardan biri değildir demiş. Yukarıdaki ifadeyi de bir okuyalım. Bazı varlıklar duyu organlarıyla algılanamaz. Bunları ya Allah'ın haber vermesiyle biliriz ya da aletler yardımıyla algılarız. Hatırlayalım, bizler bazı varlıkları ne yapıyorduk? Allah'ın haber vermesiyle bilirdik. Örneğin ahireti Allah'ın haber vermesiyle biliriz. Ya da melekleri Allah'ın haber vermesiyle biliriz. Ya da cinleri Allah'ın haber vermesiyle, vahiylerle biliriz değil mi? Peki hücreyi nasıl bilirdik? Hücreyi de çeşitli özel aletler yardımıyla algılardık değil mi? Bir mikroskopla mesela hücreyi ne yapabilirdik? Algılayabilirdik. Bize de neyi soruyor? Aşağıdakilerden hangisi Allah'ın varlığını haber verdiği varlıklardan biri değildir diyor. Tabii ki de cevabımız hücre olacak. Çünkü biz hücreyi çeşitli özel aletler yardımıyla algılarız. Geldim ikinci soruma. Yukarıdaki özellikler aşağıdaki varlıkların hangisine aittir demiş. Yeme, içme, uyuma, evlenme gibi ihtiyaçları, erkeklik, dişilik gibi özellikleri yoktur. Sürekli olarak Allah'a ibadet halindedirler. Evet, bu özellikler kime aitti? Tabii ki de meleklere ait özelliklerdi değil mi? Melekler ve özellikleriyle alakalı bir videomuz da var. O videoyu çok kısa bir video, onu da mutlaka sınava girmeden önce izleyin. Geldim üçüncü soruma. Numara almış bilgilerden hangileri doğru değildir demiş. Evet, yine meleklerle ilgili bazı bilgiler vermiş. Hemen bakalım. Melekler ruhani ve nurani varlıklardır. Evet, melekler manevi ve nurani, yani nurdan yaratılmış varlıklardır. Bu ifademiz doğru. Daima Allah'a itaat etmektedirler. Evet, melekler sürekli olarak Yüce Allah'a ibadet ve itaat halindedirler. Bu ifademiz de doğru. Bu dünyada görevlendirilmemiştir melekler. Hayır. Örneğin Cebrail vahiy getirmekle görevli değil mi? Ya da Azrail eceli gelenlerin canını almakla görevli. Ya da Mikail doğa ve tabiat olayları görevli. Yani bu dünyada görevlendirilmiştir. Bize hangisi doğru değildir diyor. 3 doğru değildir. Yalnız 3 B seçeneği olacak. Evet, geldim dördüncü soruma. Buna göre aşağıdaki varlıklardan hangisi gayb alemi ile ilgili değildir demiş. Bakalım, gayb kelimesi gözle görülmeyen, gizli olan, duyu organları ve akıl yoluyla hakkında bilgi edinilemeyen alem anlamına gelir. Hangisi gayb alemi ile ilgili değildir diyor. Bakalım, İsrafil gayb alemi ile ilgili? Evet. Cennet gaybla ilgili? Evet. Vahiy gaybla ilgili. Ancak buradaki kitap nedir? Duyu organlarıyla algılanabilir bir varlıktır değil mi kitap? Gözümüzle görebiliriz, elimizle dokunup tutabiliriz. O halde hangisi gayb alemiyle ilgili değil? Tabii ki de kitap. Geldim 5. soruma. Kim zerre miktarı hayır yapmışsa onu, yani karşılığını görür. Kim de zerre miktarı şer işlemişse onu, yani o da karşılığını görür. Bu ayetler aşağıdaki kavramların hangisiyle ilgilidir? Yani burada neyden bahsediyor? Kim iyilik yapmışsa karşılığını görür, hesabını öder. Kim kötülük yapmışsa o da karşılığını görür, o da hesabını öder. Yani hesap ve mizandan bahsediyor aslında. Bakıyorum, diriliş, mahşer ya da kıyamet değil. Burada hesaptan bahsediyor yukarıdaki kavram diyoruz.
Evet, geliyorum 6. soruma. Yukarıda bazı melekler ve görevleri verilmiştir. Hangi iki meleğin görevi yer değiştirirse bütün ifadeler doğru sıralanmış olur. Bakın yukarıda Cebrail, Azrail, Mikail ve İsrafil 4 büyük melek verilmiş. Hatırlayalım, bakın baş harflerinden ne oluşuyordu bu 4 büyük meleğin? Cami oluşuyordu değil mi? Bunu da unutmayalım. Evet, Cebrail vahiy getirmekle görevli melektir. Doğru. Azrail canlıların ruhunu almakla görevlidir. Evet, eceli gelen canlıların ruhunu almakla görevli. Mikail sura üflemekle görevlidir. Hayır. Mikail'in görevi neydi? Tabiat olayları. İsrafil tabiat olaylarıyla ilgili. Hayır. İsrafil'in görevi sura üflemekti. Yani şu ikisi yer değiştirecek. 3 ve 4 yer değiştirecek. O zaman bütün ifadeler doğru olur. Geldim 7. soruma. Yukarıda 3 numaralı kısma aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Bakın ahiret hayatının aşamaları var. Dünya hayatı bittikten sonra ne geliyor? Ölüm geliyor. Ölümle kıyamet arasındaki o kalan zamanı bize soruyor. 3 numara. Ölümle kıyamet arasındaki kalan zamana biz ne diyoruz? Kabir hayatı diyorduk. Bir diğer adı neydi? Berzahtı değil mi bu? Hemen berzah o zaman işaretliyorum. Cennet neyden sonra gelir? Kıyametten daha sonraki aşamalardan. Bas yine kıyametten daha sonra yeniden dirilme. Yine amellerin tartılması da yani hesap ve mizan da kıyametten sonra gelir. 3 numaraya o halde berzah gelmelidir diyoruz. Evet, geldim 8. soruma. Umut Aras'ın verdiği bilgiye göre bu melek aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen Umut Aras'ın verdiği bilgiyi okuyalım. İnsanın sağında ve solunda bulunurlar. İnsanların yaptığı iyi ve kötü amelleri yazmakla görevlidir. Kim bu yazıcı melekler? Kim yazar? Katipler yazar değil mi? Oradan aklımıza gelsin. Bu melekler o zaman kim? Kiramen katibin olacak. Hafaza koruyucu meleklerdi. Münker nekir sorgu melekleriydi. Cebrail de neydi? Hatırlayalım. Vahiy getirmekle görevli olan melekti. Evet, geldik 9. sorumuza. Bu ayette İsa peygamber Adem peygambere hangi yönüyle benzetilmiştir? Hemen bakalım. Allah katında İsa'nın durumu Adem'in durumu gibidir. Onu topraktan var etti. Sonra ona ol dedi ve oluverdi. Evet, Yüce Allah da tıpkı Hazreti Adem'i, Hazreti İsa'yı Hazreti Adem gibi topraktan var etmiştir. Bundan bahsediyor. Peygamber olması, babasının olmaması ya da ibadetle yükümlü olmasından benzetmemiş. Topraktan yaratılmasını birbirine benzetmiş. Hazreti İsa'nın Hazreti Peygamber'e topraktan yaratılma yönüyle benziyormuş. Evet, 10. sorumuz aşağıdakilerden hangisi insan ve cinlerin ortak özelliklerinden biri değildir? İnsanlar da cinler de eylemlerinden sorumludur çünkü irade sahibidir. Aynı maddeden yaratılmışlar mıdır? Hayır. Cinler neyden? Ateşten yaratılmıştı. İnsanlar topraktan. İnsanlar da cinler de sınırlı bilgiye sahiptir. Evet. Özgür irade sahibidir. İnsanlar da cinler de. Ancak aynı maddeden yaratılmamıştır diyoruz. Geliyoruz 11. sorumuza. Hemen bakalım.
Ahmet'in bu kararında aşağıdaki meleklerden hangisinin görevi etkili olmuştur? Ahmet bir karar almış. Bakalım ne karar almış? Ahmet meleklerin insanların yaptıklarını kaydettiklerini öğrendikten sonra davranışlarını gözden geçirmiş, hatalı olan davranışlarını düzeltmeye gayret etmiştir. Neyden sonra? Meleklerin insanların yaptıklarını kaydettiklerini öğrendikten sonra. Yani meleklerin bu davranışları yazdıklarını öğrendikten sonra. O halde bu kararında hangi melek etkili olmuştur? Tabii ki de yazıcı olan melekler, kiramen katibin değil mi? Mikail neydi? Tabiat olaylarını düzenleyen, Cebrail vahiy getiren, İsrafil de sura üflemekle görevli melekti. O halde 11. sorumuzun cevabı A seçeneğidir diyoruz. 12'ye geldim. Bu parçada ahiretin aşamalarından hangisine değinilmemiştir diyor. Evet, hangisine değinilmemiş. Sırasıyla okuyup yazalım. İsrafil'in sura üflemesiyle dünya hayatı sona erer. İşte sura üflemesiyle bu dünya hayatının sona ermesine biz ne diyoruz? Kıyamet diyoruz değil mi? Tekrar üflemesiyle insanlar dirilir ve ahiret hayatı başlar. Bu tekrar insanların dirilmesine ne deniyor? Baas deniyor. Evet, dirilen insanların amelleri tartılarak cennet mi yoksa cehennem mi hak ettiklerine karar verilir. Burada da ne var? Hesap ve mizan var. O halde hesap, mizan diyelim. Evet, şöyle kısaca yazalım, diğer soruyu karıştırmayalım. Bu parçada ahiretin aşamalarından hangisine değinilmemiştir? Kıyamete değinilmiş mi? Evet. Mizan, hesap ve mizana değinilmiş. Bas yani yeniden dirilişe değinilmiş. Ancak berzaha değinilmiş mi? Hayır. Berzah neydi? Kabir hayatıydı. Ölümle kıyamet arasındaki geçen süreyde berzaha değinilmemiştir diyoruz. Geliyorum 13. soruma. Bu sureye göre aşağıdakilerin hangisinden Allah'a sığınılmalıdır? Bakalım. De ki cinlerden ve insanlardan, insanların kalplerine vesvese veren sinsi vesvesecinin kötülüğünden, insanların Rabbine, insanların melikine, insanların ilahına sığınırım demiş Nas suresi. Evet, bakın ne diyor? İnsanların kalplerine vesvese veren sinsi vesvesecinin kötülüğünden, yani kötülüklerden Yüce Allah'a sığınırım diyor. Kötülüğe teşvik edenlerden, evet, kıskanç kimselerden, iftira edenlerden ya da lakap takanlardan değil. En genel tanım burada ne? Kötülüğe teşvik edenlerden. O halde A seçeneği doğru cevaptır diyoruz. Geldik 14'e. Aşağıda verilen mucizelerden hangisi Hazreti İsa'ya ait değildir? Hemen bakalım. Kızıldeniz'i ikiye yarması, Kızıldeniz'in ikiye ayrılması kimin mucizesiydi? Hazreti Musa'nın. Bu değil. Beşikteyken konuşması, evet, Hazreti İsa'ya ait bir mucize. Ölüleri diriltmesi Hazreti İsa'ya ait bir mucize. Şekil verdiği kuşu üflediğinde canlanması da yine Hazreti İsa'ya ait bir mucize. Ancak Kızıldeniz'in ikiye ayrılması, ikiye yarılması Hazreti Musa'nın mucizelerindendir. Geldim 15. soruma. Yukarıda verilen bilgi kaynaklarından hangisi veya hangileri sayesinde melekler hakkında bilgi sahibi oluruz? Evet, melekler hakkında, yani gayb alemi hakkında, gaybla ilgili vahiy yoluyla sadece bilgi sahibi oluruz değil mi? Yani akıl ve bilim yoluyla bilgi sahibi olmamız mümkün değil. Bize de hangisiyle bilgi sahibi olduğumuzu sorduğu için yalnız bir A seçeneğinde mevcuttur diyoruz.
Evet, 16. sorumuz. Yukarıda verilen hadis-i şerifte aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır? Hiç ölmeyecekmiş gibi bu dünya için, yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalışınız demiş Peygamber Efendimiz. Burada ne demek istiyor? Yani bu dünyayla ahiret hayatı arasında bir denge kurun demek istiyor aslında. Daha zengin olmaya çalışmak alakası yok. Ölümden korkmamak alakası yok. Sürekli ibadetle meşgul olmak da alakası yok. Dünya ve ahiret hayatı arasında bir denge kurmaktan bu hadis-i şerifte bahsetmiştir diyoruz. Evet, geldim 17'me. Bu ayetten aşağıdaki yargıların hangisi çıkarılamaz? Okuyalım ayeti. Her canlı ölümü tadacaktır. Denemek için sizi kötü ve iyi durumlarla imtihan ederiz. Sonunda bize geleceksiniz demiş Enbiya suresi 35. ayet. İnsan ahirette de sınanmaktadır. Bakın burada sınanmayı hemen görüp bunu işaretlemeyin. Çünkü ahirette sınanmakla alakalı bir şey tam olarak söylenmemiş. Ama diğer şıklara da bir bakalım. Dünya hayatı ölümle bitmektedir. Evet, her canlı ölümü tadacaktır demiş. Dünya hayatı ölümle bitmektedir. Bu çıkarılır. Allah yarattığı insanı sınamaktadır. Evet, denemek için sizi kötü ve iyi durumlarla imtihan ederiz. Allah Yüce Allah insanları ne yapıyor? Sınıyor. Evrendeki her canlının bir eceli vardır. Her canlı ölümü tadacaktır. Sonunda bize geleceksiniz. Evet, her canlının bir eceli vardır. Buna da ulaşabiliriz. Ancak insanın ahirette de sınanacağıyla alakalı bir durum yok. Evet, şu anda sınanıyoruz. Bu dünyada sınanıyoruz ama ahirette sınanmakla alakalı bir ifadeyi buradan ne yapamayız? Bir yargıyı buradan çıkaramayız. Geldim 18'e. Bu ayetteki altı çizili ifade aşağıdaki kavramların hangisiyle ilişkilidir? Allah onları topladığı vakit. Altı çizili ifade bu. Sanki dünyada sadece günün bir saatinde aralarında tanışacak kadar kısa bir süre kaldıklarını düşünürler. Allah'ın huzuruna çıkarılacakları uyarısını asılsız sayanlar ve doğru yolu tutmayanlar hüsrana uğramış olacaklar. Evet, Allah'ın onları topladığı vakit, yani ahiretten sonra onun insanların toplandığı vakit ve toplandığı yere ne deniyordu? Mahşer deniyordu. Altı çizili ifade hangisiyle ilişkili halde? Mahşerle ilişkili değil mi? Cennet, kıyamet ya da dirilişle alakası yok. Geldik 19'a. Aşağıdaki kısaltmalardan hangisi dört büyük meleğin isimlerinin ilk harflerinden oluşur diyor. Evet, hatırlayalım. Cebrail, Azrail, Mikail ve İsrafil. Bakın cami oluştu. Demek ki dört büyük meleğin ilk harflerinden cami kelimesi oluşuyor dedik. Geldik 20'ye. Aşağıdaki konuların hangisinde melek, cin ve insanların ortak özellik gösterir demiş. Evet, hangi konuda insanlar, melekler ve cinler ortak özellik gösterir? Bu soru size yorum sorusu olsun. Yorumlarda bunu sizin cevaplamanızı istiyorum. Hadi bakalım, yorumlarda doğru cevaplayanlara kalp kalp atacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sınavınızda hepinize başarılar diliyorum. Sınavdan kaç aldığınızı yazmayı da lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.